Hepinize merhaba kıymetli dostlar. Bugün sizlerle bir manipülasyon çalışması yapacağız. Havuzun üstünde duran bir açılmış bir muz görseli yapılacak. Bu çalışmamızda bol bol maskeleme tekniğinden bahsedeceğiz. Başka teknikler de uygulayacağız. Hemen çalışmamıza geçelim. Bir su altı görselimiz var. Bunu bu şekilde çalışmamıza yerleştiriyoruz. Bu kadar yeterlidir. Biraz aşağı kaydırabiliriz görselimizi. Bu şekilde olabilir ve bırakıyoruz. Şimdi arka kısım transparan olması gerekiyor normalde. Transparan olduğu zaman bu görsel görünüyor. Fakat bu gerçekte transparan değil. Yani bu bölümler sıkıntılı. Bu bölümleri silmemiz gerekiyor. Bunun için yapacağımız işlem maskeleme. Maske ekliyoruz. Daha sonra fırçamızı alıyoruz. Siyah rengimiz seçili olduğundan emin olalım. Klavyede X tuşuna basarsak bu bölüm değişecektir. Klavyede X tuşuna basıyorum ve siyah rengim şu anda e, aktif. Fırçam seçili. Boyutumu biraz arttırıyorum. Sertliğim yüzde yüzde. Bu bölümleri e, opaklığım yüzde on ikide olduğu için silmedi. Şu anda siliyorum. Şu şekilde hızlıca siliyorum. E, kenar bölümlere geliyorum. Sertliğim yine yüksek seviyelerde. Şu kenarları da üzerinden geçiyorum hızlıca. Şuradaki mavilik hoşuma gitmedi. Burayı da alıyorum. Şöyle bir bakalım ne kadar olabilir, ne kadar yapabiliriz. Kenarları yine düzeltiyoruz. Gözümüze hoş gelmeyen yerler olursa biraz hızlıca yapıyorum. Tabii siz daha yavaş çalışırsanız çalışmalarınızda, bu tip manipülasyon çalışmalarınızda daha iyi netice alırsınız. Bu kadar bizim için yeterli. Bundan sonra bir muz görseli ekleyeceğiz. Görselimizi arıyorum. Evet, burada buldum görselimi. Hemen buraya geliyorum ve getiriyorum. Kontrol T ile bir boyutlandırma yapacağım. Buradaki zincir ikonu ile beraber bir miktar boyutlandırma yapıyorum. Bakın. Biraz büyük de olabilir. Çok önemli değil. Sizin tamamen hayal gücünüzle alakalı bir şey bu. Yani isterseniz büyük bırakabilirsiniz. Ben büyük bırakalım diyorum. Şöyle bırakalım. Büyük olsun bu seferki. Normalde orantısız oluyor. Tabii daha küçük olması gerekiyor dışarıdan baktığımız zaman. Ama yakın plandan çekilmiş bir havası olsun. Bu şekilde tasarlayalım. Şimdi bu su altı bölümünü e, düzeltmemiz gerekiyor. Bunun için e, birkaç karışımdan yararlanacağız. E, öncelikle su bölümünü üst, üst katmana çıkaracağız. kontrol J diyorum ilk önce bu bölüme. E, bunu kopyalıyorum. Alttaki görselimin karışımını e, burada renk yapıyorum. Üstteki görselime geliyorum. Evet, opaklığımı biraz düşürüyorum. Onun haricinde bir silme işlemi yapacağım. E, isterseniz opaklığı şu seviyelerde tutalım. Hangi bölümleri sileceğimizi görelim. Şimdi bu bölüme geliyoruz ve burada fırçamızı alıyoruz. Opaklığımızı yüzde on ikiler seviyesine getiriyoruz. Ve bu bölümlerden bir silme işlemi yapıyorum.
Biraz daha arttırabilirim opaklığımı. Evet, şimdi e, siyah rengimle bakın zaten görünüyor burada silme işlemim. Yavaş yavaş silme işlemi yapıyoruz. yüzde on ikilerle çalıştığımız için bu çok e, göze batmayacak. Bir miktar daha boyutumuzu arttıralım. Şu seviyelerde şuralardan silme işlemimizi yapalım. Sertliğimi biraz daha arttırabilirim. Bu şekilde kenarlardan silme işlemi yapıyoruz. Şimdi e, opaklığımı biraz daha arttırabilirim. Arttırıyorum. Gördüğünüz üzere biraz daha azaltıyorum. Çok abartılı olmasın. Şuraları pek beğenmedim ben. Klavyede X tuşuna basıyorum. O bölümleri düzeltmeye çalışacağım. İç bölüme doğru fazla geçmiş. Onun için buraları, kenarları biraz düzeltmeye çalışıyorum. Görselimde kötü bir görüntü olmasın. Bir miktar düzeltiyorum. Evet, şu şekilde olabilir. Bu şekilde buraya geliyorum. Buranın da e, transparanlığını art, azaltıyorum biraz. Evet, bu şekilde gerçekçi bir görünüm oluyor. Şu şekilde olabilir. Şu anda suyun altındaymış gibi görselim gözüktü. Şimdi diğer görselime geliyorum. Burada bir görselim var. Bunu alıyorum taşıma aracıyla beraber. Normal katmana dönüştür diyorum. Buradan alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Kontrol T ile bir boyutlandırma yapacağım. Bir miktar boyutunu küçültüyorum. Biraz görselime yanaşıyorum. Boyutunu buradan ayarlamam gerekiyor. Bunun için opaklığımızı biraz düşürmemiz gerekiyor. En üste taşıyorum katmanı. Bu katmanın opaklığını biraz düşürüyorum. Çünkü arka bölümde nereye yerleştirmeyeceğimi bilmem lazım. Kontrol T diyorum tekrar. Şöyle biraz yamultuyorum. Biraz daha küçültüyorum. Bu seviyeler fena gözükmüyor. Biraz daha büyütebilirim. Yerleştirme işlemini şu aralıkta yapabilirim. Ve buraya tıklıyorum. Tamam diyorum. Şimdi opaklığımı biraz yükselteceğim. Hafif bir arka planı da görmem gerekiyor. Bu şekilde bırakıyorum. Buraya bir maske ekliyorum. Belli bölgeleri silmem gerekiyor. Fırçamı alıyorum. Ve bu şekilde bakın yüzde yüz değerleriyle beraber beyaz rengim seçili. Klavyede X tuşuna basıyorum. Hemen rengim değişiyor ve hızlıca bu bölümleri siliyorum. Gereksiz gördüğüm alanları hemen hızlıca siliyorum. Kontrol Z diyorum. Şu bölümleri siliyorum.
Bu şekilde bir silme işlemi yaptım. Şimdi şu bölümü biraz temizlemem gerekiyor. Bunun için iyice yanaşıyorum görselime. İyice yanaşıyorum. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun orta tekerleğiyle beraber yanaştım. Şu bölümleri kesmem gerekiyor. Bunun için ben lasso aracımı kullanacağım. E, nereleri kesmem gerekiyorsa oradan bir işaretleme yapıyorum. Şu kenarlardan hızlıca işlemi yapıyorum. Kenar bölümleri dikkatlice kement aracımla beraber seçmeye çalışıyorum. Bu göz bölümü var. Bu da önemli. Şu dışarıdan alıyorum. Buraya kadar geliyorum ve üstten böyle geliyorum. Burada birleştiriyorum. Bu şekilde maskeleme yaptığımız için maskeleme üzerinden bu şekilde siliyoruz. Kontrol D yapıyorum ve çıkış yapıyorum. Şu bölümlerde problem var. Onları da siliyorum. Görselime şöyle genel olarak bir bakıyorum. Şu kesi, kenar kesimlerinde bir ufak inceltme yapabiliriz yine. Şöyle kenar kesimlerinden de yine şöyle ufak ufak inceltme yapıyorum. Bu kadar yeterlidir. Genel olarak hoşuma gitti. Şu an e, opaklığını biraz açıp bakabilirim. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde görünüyor. Şimdi e, belli bölgelerde yine silme yapacağız. Bunu manuel yapalım isterseniz. Opaklığımızı e, şöyle söyleyeyim. Biraz düşürelim. yüzde otuzlar seviyesini düşürelim. Hatta yüzde yirmiler seviyesini düşürelim. Yavaş yavaş yirmi seviyeleri iyidir. Hatta biraz daha düşürebiliriz. on yedi seviyeleriyle çalışırsak bu şekilde gayet güzel sonuç alacağız. Bu şekilde silme işlemimizi yapıyoruz. Şu sarı olan bölgeler hariç mesela yeşillerin olduğu alanları silebiliriz ama sarılara çok dokunmayalım. Şu bölümleri yine silelim. Sarı olana kadar, sarı bölgelere kadar silelim. Daha sonra bu karışım modlarından yararlanıp bunu biraz daha uyum sağlamaya çalışacağız. Uyum sağlatmaya çalışacağız. Şimdi genel olarak şu üst kısımları da bir temizleyelim. Evet. Şimdi e, opaklığımı iyileniye düşürüyorum. yüzde üçler seviyesine, hatta yüzde sekizlere düşürelim. Boyutumu biraz küçültüyorum. Sertliğimi e, olabildiğince düşürüyorum. Manuel şu bölümlerde çalışma yapıyorum. Biraz hızlıca yapmaya çalışıyorum. Siz de video uzun olmasın. Siz de sıkılmayın. Ama e, bu, bu bölgelerde biraz daha yavaş çalışırsanız daha iyi netice elde ederseniz. Yani mümkün mertebe yavaş çalışmanızı tavsiye ederim. Şu bölgelerde biraz fazla olmuş. Şu bölgelerden biraz temizleme yapalım. Göz kenarlarını biraz temizleyelim.
Evet, yaklaşık bir sonuç aldık gibi görünüyor şu anda. Biraz geçiş yapalım şu bölgelere. Evet, şuraları temizleyelim yine. Şuralarda biraz geçiş istiyorum. Onun için buralara tıklıyorum. Şu bölümleri biraz yok edebilirim. Şu bölümlerde fazlalık var. Büyük oranda işlemimiz bitti gibi. Ee, şimdi burada biraz daha doku istiyorum. Şu alanlara yine silmeye çalışacağım biraz daha şu aralara. Şu bölümleri de biraz sileceğim. Şimdi renklerle biraz oynamamız gerekiyor. Onun için e, bir çalışma daha yapalım. Şuralardan biraz daha manuel geçişler olsun. Evet. Bu şekilde ben beğendim sayılır. Genel olarak e, da güzel gözüküyor. Şimdi bir renk çalışması yapacağız. Burada renk dengesi bölümü var. Burayı açıyoruz. Bu, bu clipping mask işaretini muhakkak işaretleyelim. Daha sonra buradan bakın bir renk ayarı yapmamız gerekiyor. İlk önce sarıları biraz e, arttırıyoruz. Yeşilleri biraz e, magenta'ya doğru çekiyoruz. Göz kararı. Evet, burada bir renk kararı, kırmızıları biraz açalım. Abartılı olmasın. Şimdi e, tekrar katmanlara gelelim. Kontrol sıfırla beraber görselden uzaklaşalım. Evet, e, neticemiz bizi e, tatmin eder düzeyde. İsterseniz bir renk e, filtresi daha ekleyelim buraya. Tekrar renk dengesi bölümüne geliyorum. Hafif sarılarımla biraz oynuyorum. Magentamı biraz değiştiriyorum. Kırmızılarla biraz oynuyorum. Şimdi genel olarak bir renk canlılık ekleyelim isterseniz. Ee, bunu clipping mask yapmıştık. Tekrar kontrol edelim. Clipping mask yapılmış. Clipping mask yapmadan bir canlılık ekleyelim görselimize son olarak. Evet, biraz canlılığını arttırıyoruz. Ve bu şekilde bırakıyoruz. Şimdi çalışmamız hazır oldu. Bugün bir manipülasyon çalışması yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğitim videosunu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olup desteklerseniz sevinirim. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.